Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Güler Kiriz.
Ben Necip Kiriz. Arkadaşlar, koronavirüs nedeniyle evde kalıyoruz. Evde kaldıkça da size videolar üretiyoruz. Biz buradayız, siz orada ama hep birlikteyiz. Birlik olalım Türkiye.
Beğenmeyi unutmayın.
Evet, bize like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olalım ama, tamam mı? Abone olanları da bekliyoruz arkadaşlar. Ee, Gülşef,
Ee, efendim?
ben Pinokyo olup geleyim mi?
Evet, sen Pinokyo ol da gel bakayım.
Hadi geliyorum ben.
Biraz Pinokyo'yu çağıralım. Pinokyo, Pinokyo, Pinokyo.
Efendim, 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 geldim, geldim, geldim. Geldim arkadaşlar, buradayım. Sizin için buradayım ben. <laughs>
Pinokyo nasılsın?
Çok iyiyim Gülşef. Ee,
Aa!
artık benim oyuncaklarım var.
Evet, bir sürü oyuncaklar oldu artık Pinokyo'nun.
Şapka, şapkalarım da var.
Evet.
Ee, ben daha ne isterim, benim canım sıkılmaz ki.
Doğru.
Biliyorsunuz arkadaşlar, dün demiştik Pinokyo serüvenini bitirsek mi diye. Ama bize öyle bir şey gönderdi ki Gepetto babam. Tabii sürpriz, ben bilmiyorum acaba ne ki?
Sürpriz.
Sürpriz, sürpriz diyor bana, başka bir şey demiyor. Sürpriz, sürpriz, ben sürprizlikten.
Ama sürprizler ne içindir Pinokyo? Öğrenmek içindir.
Evet, öğreneceğim birazdan sürprizin ne olduğunu öğreneceğim arkadaşlar.
Acaba ne olabilir?
Şey, e, Gülşef, biliyor musun?
Efendim?
Ben oyuncaklarımla oynarken
Efendim? Evet.
cama baktım.
Evet.
Bir tane kedi gördüm.
Ay.
Dışarıdaydı.
Yazık.
Ee, Gülşef, biz şimdi evdeyiz. Onlar dışarıda. E, ama onlar aç kalmazlar mı?
Kalırlar, haklısın.
Ee, susuz kalmazlar mı?
Doğru.
E, ama onlara bizim mamayla su vermemiz gerekmez mi?
Bak buna katılıyorum, aferin. En güzel cümle oldu. Ve sana teşekkür ediyorum bu düşündüğün için.
Evet, hayvanlarımızı da korumamız gerekiyor arkadaşlar.
Lütfen hayvanlarımızı sevelim, incitmeyelim.
Evet, evde kaldığımız sürece kapılarımıza su ve mama koymayı da unutmayalım.
O küçücük hayvanları sevelim.
Sonuçta onlar da canlı, biz de canlıyız. E, sürpriz neydi? Çok merak ediyorum, çok merak ediyorum.
Ne? Acaba ne olabilir? Biraz tahmin et bakayım. Azıcık merak et.
Ne olabilir, ne olabilir? Gepetto babam yine bana oyuncak yapmış arkadaşlar, kesin. Ben çok merak ediyorum. Kesin benim o bana oyuncak yapmış.
Bilemiyorum. Birazcık merak et.
<laughs> Hadi.
Ben getirene kadar sen biraz merak et.
Tamam, ben merak edeyim o zaman. Çok merak ediyorum acaba. Ne olacak, ne olacak, ne olacak?
Haklısın.
Arkadaşlar, bana yine oyuncak geldi.
Kesin.
Evet, evet. Oyuncak geldi.
Ama ne, ne oyuncağı olduğunu bilmiyorum. Şimdi göreceğim ve tabii ki Gepetto babam çok güzel oyuncaklar yapıyor.
Söylemiyordu.
Geliyor, geliyor. Evet geliyor. <laughs> Kapattım gözlerimi, kapattım, kapattım.
Kapattın mı?
Evet, evet, evet kapattım.
Şimdi aç Pinokyo yavaş yavaş bana bak.
Aa! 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 Arkadaşlar! Bu benim.
Evet.
Aa, Pinokyo! Merhaba Pinokyo! Arkadaşlar, Gepetto babam bana Pinokyo kuklası göndermiş.
Evet.
Keşke Periş de burada olsaydı da bunu da konuştursaydı. Hem böylelikle beraber konuşurduk. Merhaba Pinokyo.
Onu sana oynaman için gönderdi.
Evet, çok güzel bir oyuncak. Aa, ne güzel ne güzel.
Sevindin mi?
<laughs> Sevinmem mi? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın.
Evet.
Ay Pinokyo. Çok sevindim.
Şimdi burada ne diyorsun?
Ne diyorum? Gepetto babama çok teşekkür ediyorum. Bana oyuncaklar gönderdiği için.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ben de oyuncaklarımı oynamaya devam edeyim. Siz de eğlenmeye devam edin. Videolarımız her gün birer video olarak geliyor. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Etmeyi unutmayın.
Hoşça kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.